İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Van Erciş'ten sektörün en iyisi Sevsan Yapı İnşaat'tayız. Yanımızda ise firmamızın sahibi Beyefendi Aydın Sevmiş bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Aydın Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Şimdi Aydın Bey, dokuz yıldır sektörün içerisindesiniz. Bilgi birikimleri artık memleketinizde topladınız.
Evet.
Bu bölgedeki insanlara hizmetler sunuyorsunuz. Çalışmalarınızı anlatacağız ama önce sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Aydın Sevmiş kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ee, Aydın Sevmiş, e, bin dokuz yüz yetmiş bir Bitlis Ahlat doğumluyum ben.
Evet.
Ee, yaklaşık dokuz yıldır ben bu sektördeyim.
Evet. Bir dönem İzmir'deydiniz.
Ee, bir, dön-, bir dönem İzmir'de e, bu işi yaptık. Ee, Yenişehir'de, evet.
Yenişehir'de değil mi? İzmir'de.
Ondan sonra e, depremden sonrası Erciş'e yerleştik. Memleketimize yerleştik. Memleketimizde bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Nasıl gidiyor işler?
Hayırlısıyla çok şükür şu an iyi.
İyi mi? Geldiğinizden beri.
Yani geldiğimizden beri memleketimize hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Evet. Peki neler neler yapıyorsunuz?
Karşılığında az çok alıyoruz çok şükür.
Hizmetler neler?
<coughs> Pardon. Bizim yaptığımız e, alüminyum e, korkuluk e, küpeşte, e, katlanır cam balkon, duşa kabin, e, çelik kapıyla e, oda kapıları, iç kapıları.
Oda kapıları.
E, bunlarla uğraşıyoruz şu an için.
Bunları yapıyorsunuz.
Evet, yapıyoruz.
Peki ham malzemeler nereden geliyor size?
E, bizim e, alüminyum malzemelerimiz e, genellikle Diyarbakır'dan getirtiyoruz. E, katlanır cam balkonun malzemesi Gümüşhane'den geliyor.
Evet.
E, çelik kapılar,
Farklı illerden, farklı anlaşmalı olduğunuz noktalardan geliyor.
evet, evet.
Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz?
E, neye dikkat ederiz?
İş güvenliğiyle birlikte.
İş güvenliği şimdi e, ister istemez zaten e, kendi personelimizin güvenliği almak zorundayız.
Evet, evet.
E, yapacağımız işlerin de e, gidip yerinden ölçüsünü gerekirse ölçüsünü alıyoruz.
Alıyorsunuz, bir etüt yapıyorsunuz orada.
E, bir etüt yapıyoruz.
Sonra işçilikle ilgili çıkacak malzemeyi herhalde.
E, evet, e, gidecek olan malzemeyi, malzemeye bakıyoruz. E, oraya ne özen, nasıl bir özen gösterebiliriz diye e, tüm yerinde, her şeyi yerinde tespit edip gel burada e, ima, evet, e, im, imalatımızı buradan e, şey hazırlıyoruz.
Evet, evet. Uygulamaya geçiyorsunuz artık. Ha, kendi imalatınız.
Çoğun, kendi imalatımız çoğunlukla.
Evet.
E, en son yaptığımız şey e, hazırlamış olduğumuz malzemeyi götürüp yerine montaj etmek.
Montaj ediyorsunuz.
E, Müşteri,
Peki verdiğiniz süre tabii önemli değil mi? O önemli bir şey.
tabii ki, tabii ki.
Yani verdiğiniz sözün arkasında duruyorsunuz yani.
Şimdi şimdi şöyle, bizim zaten yapamayacağımız sözü veremeyiz. Biz müşteriye eğer iki güne teslim edeceksek biz müşteriye beş gün diyoruz.
Evet. Evet. Yani tam olsun, yerinde olsun.
E, tabii ki müşteri memnuniyeti her şeyden önemli.
Şimdi iki gün dersiniz yetişmez, mahcup olursunuz. Bu da olmaz.
Aynen öyle.
Siz o yüzden diyorsunuz biz beş gün diyelim, garanti olsun.
Aynen öyle. Garanti olsun, müşteriye karşı mahcup duruma düşmeyelim.
Ne olur ne olmaz.
E, müşteri memnun kalsın.
Evet.
Şimdi müşteri veli nimettir.
Evet. Aynen doğru söylüyorsunuz. Peki e, şimdi sektörde, her sektörde olduğu gibi sizin sektörde de renkler, modeller, bunlar önemli şeyler. Bunları nasıl belirliyorsunuz? Yani bölgesinin e, yapısına göre mi, insanların istek ve taleplerine göre mi karar veriyorsunuz?
Şimdi çoğunlukla insanların e, talep ve isteklerine göre e, bazı mesela müşterilerimiz e, talep etmiyor, bize bırakıyor. Bize bıraktıkları zaman da biz de yaptığımız işlerin e, hepsini hemen hemen resimlerini çekiyoruz, şey diyoruz, müşteriye sunuyoruz.
Evet, kendi sosyal medyanızdan da bunu sunuyorsunuz.
E, sunuyoruz. Bunları müşteriye sunuyoruz. Müşterinin tercihi neyse biz onun tercihine göre uygulamamızı yapıyoruz.
Onu, onu yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi alüminyumda şu renk çeşitleri var değil mi? Gümüş var, sarı bölümler var.
E, gümüş var, sarı bölümler var, ahşap desen, alüminyum ahşap deseni olan var.
Evet.
E, genellikle e, şey e, parlak alüminyum dediğimiz normal şu gri.
Yani evet. Bunları mı çok tercih ediyorlar bölgede?
E, o var. En çok en çok e, aksesuar olarak sarı, e, şey olarak da alüminyum kendi ana rengi, yani e, şeffaf dediğimiz, onu tercih ediyor.
Evet. Alüminyum ana renk. Evet, onu tercih ediyor vatandaşlarımız.
Evet.
Peki e, kapı e, bölümünde de hem çelik kapı hem iç kapıları yapabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Bunlar da anlaşmalı olduğunuz yerlerden hazır mı geliyor?
E, anlaşmalı olduğumuz evet.
Zaten standart ebatlar.
E, standart. E, şimdi iki ebat var mesela, atıyorum se, kapı enleri doksan var, seksen olan var.
Evet.
Biz iç kapılarımızı Kastamonu'dan istiyoruz.
Evet.
E, Kastamonu Toslu'dan geliyor.
Evet.
İç kapılarımız genellikle zaten e, çelik, çelik kapı da zaten yeri belli, Kayseri.
Kayseri. Doğru.
Kayseri'den getirtiyoruz.
<laughs> Evet, şimdi bunları da e, montajlarını yapabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Size geliyorlar, bir kapı seçiyorlar. Burası bir showroom alanı yapmışsınız.
Evet.
Peki geldiğiniz noktada memnun musunuz? Hedeflerinizde neler var?
E, hed, büyütme e, hedefimiz e, büyük ama e, bizim buranın imkanları biraz kısıtlı olduğundan dolayı bölgesel olarak o sıkıntılar var.
İşinizle ilgili büyütme ile ilgili bir şeyler düşünüyor musunuz? Tabii şimdi bölgesel bazı sıkıntılar da var.
Onlar olmasa bizim hedefimiz büyük. Yani biz e, yani aynen öyle.
Ya ama neden olmasın? Yani yapılmayacak şey değil yani.
Şimdi,
Sonuçta talepler geldikçe, çoğaldıkça, işinizin oranı arttıkça hedefleriniz de büyüyecek yani mutlaka.
aynen öyle. Şimdi iki kişi çalışacak, çalışıyorsa şu an için bizim hedefimiz bunu ona, yirmiye çıkarmak.
Tabii hem bu sayede istihdam sağlayacaksınız, bölge insanına iş vereceksiniz, ekmek vereceksiniz.
Yani aynen öyle. Aynen öyle.
Peki hizmetler Erciş'te mi sınırlı? Nerelere kadar gidebiliyorsunuz?
Ee, yok, Erciş'le sınırlı der. Şimdi biz, ben e, genellikle Bitlis'te çıkıyor, Bitlis'e gidiyorum. Mesela dün Bitlis'teydim.
Şimdi Ahlat var, Adilcevaz var, Bitlis, Tatvan, sizin <laughs> doğduğunuz yer.
Evet. Dün Ahlat'taydım işte, Bitlis benim doğum yerim olan. Evet. E, Ağrı Doğu Beyazıt'a gidiyorum.
Evet.
Patlos'a gidiyoruz. E, Tutağ'a gidiyoruz Ağrı'nın.
Evet.
Ağrı merkezine gidiyoruz.
Van tarafına da Muradiye var.
Muradiye, Çaldelan, evet, buralara gidiyoruz. Hatta hatta şöyle bir şey, yüz metre e, bu katılı camdan yüz metrekare üstü, alüminyum korkulukta yüz yüz elli metre e, tül üstü, Türkiye neresinde olursa olsun e, biz e, bizim için sıkıntı olmaz.
Evet.
Gidip uygulamamızı yaparız. Gerekirse garantimizi veririz.
Evet.
Çıkıp geliriz. Yani onun, onda sıkıntımız yok.
Bu da önemli. Peki. E, hedeflerinizi de aldık. Çalıştığınız bölge e, itibariyle de bilgileri aldık. Teşekkür ediyorum size vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Son olarak da ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek e, Sevsan Yapı İnşaat'ın hizmetlerinden faydalanmış e, bölge halkına bir teşekkürünüzle birlikte son sözlerinizi alalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, dediğiniz gibi e, bizi tercih eden e, tüm müşterilerimiz, çevremiz, e, işini yaptırmak isteyen herkese teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
E, emin ol, e, şimdi şöyle davet edelim, emin olun ki şöyle bir şey söyleyeyim.
Sizinle tanışmamış kişileri de davet edelim.
E, bizi izleyenler e, bizi tercih etsinler. E, şöyle söyleyeyim, e, bizim belgeli olarak garantimiz var, garantimizi zaten veriyoruz.
Evet.
E, yaptığımız kişilerde de bizi sorabilirler. İşlerini yaptığımız tüm,
Tabii o yaptığımız herkes de sonuçta referanslarınız sizin en güçlü.
evet, referanslarımız, e, müşterimiz zaten.
Sizi şöyle diyelim, aslında Sevsan Yapı İnşaat'ın sosyal medya hesabı da var. Oradan da girip baksınlar hizmetlerinize, çalışmalarınıza.
Evet. Evet.
O size zaten her şeyi anlatacaktır diyelim ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet.
Ama sizinle tanışmamış kişiler de olur ya, bu Erciş bölgesine veya yakın il ve ilçe bazında hizmet arayacak kişileri de alt bant ekrandaki numaralardan size ulaştılar mı siz onlara hizmete hazırsınız.
Gereken hizmeti sunarız, evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür, ben size teşekkür ederim.
Van Erciş bölgesine kattığınız bu değerli hizmetiniz önemli. Sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun.
Selametle, Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Van Erciş'ten sektörün en iyisi Sevsan Yapı İnşaat'tan firmamızın sahibi beyefendi Aydın Sevmiş'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.